Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. yirmi dakikada gündem programıyla karşınızdayız. Konuklarımız Zafer Partisi Çankaya İlçe Başkanı Neslihan Irvana ve siyasal iletişim uzmanı Salih Levent Uğurlu bizlerle. İkiniz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Biliyorsunuz Türkiye'nin gündemi yine yoğun. Ee, iki önemli konu başlığını ele alacağız bu hafta. Birincisi Altılı Masa'nın pazartesi yaptığı toplantı. Yaklaşık seksen altı maddeden oluşan bir anayasa metni deklarasyonu açıklandı. Bir siyasetçi olarak Neslihan Hanım, bu Altılı Masa'nın anayasa metniyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Maddeleri falan inceleme fırsatınız oldu mu?
Ee, şöyle, evet, bir miktar bakabildim. Bir de dün e, Fatih Altaylı'nın programında da hani birebir e, dinledim, orada bir değerlendirme yaptılar. Şimdi e, benim bu konuyla ilgili birkaç tane handikapım var. E, bir tanesi şey e, ve en önemlisi yirmi sekiz Şubat'ta yaptığımız deklarasyonun arkasındayız dediler. Ee, orada bizi ve parti olarak biliyorsunuz çok yüksek tondan bu konuyu gündeme getirmeye çalıştık. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ve herkesin kendi alt kimliğiyle, yani etnik kimliğiyle siyasete girme mevzusu vardı. Dolayısıyla burada ondan söz etmemişler ama benim dinlediğim bütün işte kanallarda hukukçuların hepsi yirmi sekiz Şubat'ta açıkladıkları o bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı tabi olduğunu belirten deklarasyonun arkasında olduklarını ifade ettiler. Benim için o yüzden e, bir e, bu anlamda kötü. Çünkü ilk e, deklarasyon açıklandıktan sonra bu çok tartışıldı. İnsanlar tepki gösterdi. O yüzden bunu şimdikine yazmamışlar ama arkasındayız diyerek aslında bir devamı olduğunu kendileri de dün söylediler. Onun dışında anayasa değişiklikler var. Yani seksenden beri herhalde on iki mi on sekiz mi anayasada değişiklikler yapılmış zaten. Benim hep sorum şu, e, diyorlar ya geli, e, güçlendirilmiş parlamenter sistem. Ne, ne olmuş yani parlamenter sistemi, bildiğimiz bir parlamenter sistem vardı ve iki bin on sekiz öncesine kadar, iki bin on yedi öncesine kadar biz o şekilde yönetiliyorduk zaten. Şimdi bu getirmeye çalıştırdıkları güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir? Ben bir türlü onu anlamış değilim. Evet, anayasada ilk dört madde hariç tutuyorum. Geri kalan maddelerde uygulama yönünden vesaire eksikler olabilir. Bunlara gidermek için bir şeyler eklemişler olabilir. Yani ben beni çok rahatsız eden bir şey görmedim ekledikleri yasalarda ya da ilavelerinde. Ama dediğim gibi güçlendirilmiş parlamenter sistem ne demek? Buna bir kere açıklık getirmeleri gerekiyor. Yani mesela şimdiki e, benim e, nasıl söyleyeyim size? Mesela altı yüz tane milletvekili var. üç yüze mi düşecek?
Bir öneri misal. Ya da mesela dün Muharrem Erkek diyor ki milletvekillerinin çok daha işte e, donanımlı ve iyi olmasını istiyoruz, arzu ediyoruz falan gibi cümleler kuruyor. E, ama bakıyorsun adam ilkokul mezunu, bir sürü insan sadece parası var diye milletvekili oluyor. Mesela en azından güçlendirilmiş parlamenter sistem derken bari milletvekili olma şartlarını falan değiştirselerdi. Bakın şeyde e, kendisinin iyi olduğunu ifade eden bir partide e, bir şey duydum İstanbul'da e, bir bölgeden birinci sıra milletvekili olmak için on beş milyon lira vermek istemiş. Demişler ki kusura bakma on beş milyona birinci sıraya yazamayız. Şimdi bakıyorum, hesap yaptım. Yani milletvekili maaşı elli altı bin lira. E şimdi ne yapıyor? iki yüz altmış ay falan yapıyor değil mi? on beş milyonu böldüğün zaman. Yani yirmi iki milyon. yirmi iki ay. yirmi iki yıl, özür dilerim. Kafa, rakamlar büyük olunca kafam karıştı.
Nasıl, nasıl çıkacak o para?
yirmi iki yıl, yani on beş milyonu olan bir adam zaten elli altı bin liralık bir e, milletvekili maaşına ihtiyacı yok. Yani verdiği, ben iş kadını olduğum için hani şey de bakıyorum. Ne sürede amorti ediyor? Amortismanı ne sürede sağlıyor? yirmi iki yılda. Demek ki bu adamların derdi millete hizmet etmek ya da işte milletvekili maaşını alarak hayatını idame ettirmek değil. on beş milyon verip yüz elli milyonu götürmek. Böyle bir sistem zaten cılkı çıkmış bir sistem. Bakın Erzurum'da işte Zehra neydi o bayanın adı?
Taşkent.
Ee, heh, Taşkesen Sedat Peker'in ortaya çıkardı.
Başka
Yatının fiyatını hani telaffuz edemiyorum. Şimdi elli altı bin lira e, milletvekili maaşlarıyla bunları almadıkları kesin. İşte belirli bir miktar parası varmış ki milletvekili olmuş, o da kesin. Ama işte atıyorum on beş milyon koymuş ve yüz elli milyondan fazla para vurmuş. Asıl buna bir önlem getirilmeli bana göre. Yani parası olan değil, liyakatı olan, yeteneği olan, gerçekten vatanı millete hizmet etmek isteyen milletvekili olsun. Para değil. Hele ki bu partiler hazineden bir sürü yardım aldılar. Bunları ne yapıyorlar? Biz hadi mesela parasız bir partiyiz. Seçime girerken bizim paraya ihtiyacımız var. Niye? Reklam yapacağız, miting hazırlayacağız. Bir tane miting bir buçuk iki milyona mal oluyor. Biz adaylarımızdan mutlaka belirli bir miktar isteyeceğiz ama sadece parası olduğu için aday yapmayı düşünmüyor genel başkan. Bunları konuşuldu mesela, ifade ettiği için söylüyorum.
Ama öbür partilerin hepsi zaten hazineden bir sürü para alırken bir de üstüne para verip bu, yani bu al gülüm ver gülüm, bu milletvekili olayını değiştirmediğin sürece adına güçlendirilmiş parlamenter sistemde, o sistemde uçakta, kaçakta hiçbir anlamı yok benim için. Gördüğüm zaten hiçbir değişiklik yok. Yani başkanlık sisteminde de bu dedikleri anayasa değiştirilebilir mi? Değiştirilebilir. Yani bir fark yok. Ben öyle bir fark göremedim. Sadece bir yerde de şunu biliyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimini e, halk yapacak demişler. Eskiden parlamenter sistemde meclis seçiyordu biliyorsunuz. E, diyorlar ki neden böyle yaptınız? Hani parlamenter sistem diyorsanız e, parlamentonun seçmesi gerekmiyor mu? E, diyorlar ki orada da işte verilmiş hakları geri almak olmaz. Vatandaşa işte verilmiş bu hak. Geri almak istemediğimiz için böyle yaptık. İyi de başkanlık sistemi de halkın, <laughs> halkın verdiği bir karardı. Onu geri alıyorsunuz. Yani böyle ben bir anlam veremedim. E, ufak bir şey daha ekleyip ondan sonra Levent'e bırakacağım sözü. Bir de anayasayı hazırlayanlara baktım. Bu e, maddeleri değiştiren kişilere baktım. Özellikle Gelecek Partisi'nin e, görme engelli bir genel başkan yardımcısı var biliyorsunuz, Profesör Serap Hanım.
Serap Hanım.
Şimdi bu Serap Hanım e, TESEV'in yazarlarından. Ve e, bu yazılarında bahsettiği sürekli şöyle bir şey var. Anayasada milli unsurların ortadan kaldırılması gerektiğini savunur. Yani Türk kimliği olmamalı ona göre. Şimdi bu zihniyetlerin benim önüme doğru düzgün bir şey getireceklerine ben inanmıyorum. Dolayısıyla yaptıkları şu aşamaya kadar bu kadar milleti bekletip de işte önlerine koydukları yüz elli sayfaymış, şu puntodaymış bilmem ne, sırf havacıva yani. İçerik olarak ben pek bir şey bulamadım. Ve bunların dediğim gibi bu tiplerin Türkiye düşman, Türk milletine düşman, Türk milleti lafını bile kaldıramayan insanların anayasa yapması, kendileri çalar, kendileri oynarlar. Ben böyle bir anayasayı tanımam. Kendi şahsım adına bunu söyleyeceğim. Teşekkür ederim.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Uğurlu?
Şimdi anayasa konusu çok teknik bir konu. Ee, Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasa serüvenini incelediğimizde örneğin e, kurucu kadrolar e, bir anayasa oluşturmuşlar ve hukuku iktibas etmişler. Yani dünya hukuk sistemlerinden alıntılar yaparak bir e, anayasa oluşturmuşlar. Çünkü o dönemde okumuş aydın insanlar, bilim insanlarını hep savaşlarda kaybetmişiz. O dönemin kurucu iradesi de böyle bir anayasa yapmış. Sonraki süreçte de Çok partili hayata e, geçtiğimizden bu yana on senede yirmi senede bir askeri darbeler olmuş ve hep e, belli zümreler yapmış anayasayı Türkiye Cumhuriyeti'nde. Şimdi e, yani geniş toplumsal mutabakat içeren bir metin yazmamışız bugüne kadar. Fakat Cumhuriyet'in kurulduğu günden bu yana da hep daha kötüye gitmiş. Yani biz onu e, geliştireceğimiz yerde daha kötüye götürmüşüz. Neslihan'ın da ifade ettiği gibi e, çok böyle farklı e, amaçlar taşıyan insanlar bir kimliksizleştirme politikasına girerek e, işte devletlerin ideolojisi olmaz gibi böyle saçma sapan e, argümanlarla bir kimliksizleştirme politikası izleniyor. Anayasacılık adı altında. Anayasa biraz daha farklı bir kavram. Anayasacılık çünkü çok daha farklı bir kavram. Şimdi Altılı Masa'nın anayasa önerisinde tabii ki baktığımız zaman işte bir anayasal kurum olan YÖK'ün YÖK'le ilgili bazı ifadeler var. Evet, YÖK'ün mevcut yapısıyla sürdürülebilir bir bilim akademi ortamına hizmet etmediği çok aşikar.
Doğru söylüyorsun.
Siyasi partiler,
Çok özür dilerim. Onu atladım. Benim de en beğendiğim tarafı o YÖK'ün kaldırılacak kısmıydı.
evet, evet.
Doğru. Onu atlamayayım, evet.
Ee, siyasi partiler yasası çok büyük bir problem. Ee, yani padişah yetkisi var şu an siyasi parti genel başkanlarında. Biz siyasi partilerde parti içi demokrasiyi sağlamadan ülkeye nasıl demokrati getirece- demokrasi getireceğiz? Bunu da açmaları lazım Neslihan. Yani tabii açılmayı bekleyen şeyler var.
Evet.
Ee, elbette iyi bir anayasa herkesin yararına. Fakat altılı masayla alakalı olarak da şunu söylemek istiyorum ben Halil. Ee, ilk toplantılarından bu yana e, hep teknik bir takım böyle metinlerle ilerliyorlar. Çünkü en başta dedim ya, anayasa çok teknik bir konu. Ve bütün stratejilerini bu işte güçlendirilmiş parlamenter sistem adı altında tamamen anayasayla alakalı olan teknik bir konu üzerinden ortaya koyuyorlar. Şimdi altılı masayla ilgili çok eleştiri var biliyorsunuz. Artık iktidardan çok muhalefet eleştirmeye başladı. İsmail Saymaz altın günü dedi Halk T V'deki köşe yazısında. Şimdi bu eleştirinin temelinde de bu yatıyor. Yani bu teknik konuyla o kadar iştigal oluyor ki altılı masa. Bir seçim beyannamesi hazırlayıp daha böyle retoriksel bir hale getir, getirerek toplumu sistematik bir ikna sürecine bir türlü götüremiyor. Şimdi ilk toplantısında mutabakat metinlerinden son toplantıdaki mutabakat metinlerine bir bakın. Yani şuradan vatandaşı çevirseniz ne anlatıyorsunuz falan der. Tamam, orada güzel şeylerin yazılması çok başka bir konu. Fakat bunu artık bir topluma yaymak gerekiyor.
Şimdi öyle metinler yazılıyor ki ya siyaset böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani tamam e, işin kuramsal kısmı her, her zaman saygımız sonsuz. Ama siz bunu toplumsal tabana yayamadığınız sürece, şimdi kanuni esasiden falan bahsedilmiş metinde. İşte inemiyorsun topluma. Yani yine bahset ama artık şu toplumsal tabana bir seçim bildirgesiyle, bir böyle sistematik bir ikna süreciyle retorik olarak bir artık bir harekete geçin. Yani topluma kendinizi anlatın.
Biliyorsunuz başkanlık sistemine geçen süreçte e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ciddi toplumsal tabana inebilecek söylemler oldu. Verin kardeşinize yetki gö- göstersin etkiyi dedi mesela. Yani bu,
İşte bu çok güzel bir örnek Halil.
bu bir söylem yani.
Tam, tam da bu.
Bunu evet.
Yani bu tarz topluma hitap edecek. Şimdi Özer Sancar bir kamuoyu araştırması yapmıştı birkaç ay önce altılı Masayla ilgili.
Şu anki
Ya altılı Masanın faaliyetlerinden, deklarasyonlarından Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeninin bile yarısının haberi yok kamuoyu araştırmasına göre.
yok. Evet.
Şimdi bunun nedeni bu. Yani bu kadar teknik teferruata boğmayın kardeşim şunu artık. Yani çıkın artık topluma bir şekilde anlatın. Muharrem İnce'nin bir iki bin on sekiz seçimlerinde meşhur bir şeyi vardı. Bidonlarla çıkmıştı mesela. Değil mi? Daha böyle yani çünkü siyasal iletişim başka bir şey. Ama bu e, kuramsal e, işlerden sıyrılamamasının da bir nedeni var bence. Şimdi e, süremiz şey mi? Bir kısaca değil.
Evet evet buyurun buyurun buyurun.
Tamam. E, şimdi iki bin iki yılında, iki bin bir yılında Adalet ve Kalkınma Partisi kurulduğunda tabii ilk iki dönemde malum e, liberal sol bir ekip AK Parti'nin politikalarına yön verdi. Daha doğrusu kerameti biraz kendilerinden bildiler. İşte o meşhur Birikim Dergisi eşrafında orada toplananlar hep böyle kuramsal metinlerle biz AK Parti'nin politikalarına yön veriyoruz edalarıyla. E, tabii ki fikir ürettiler. Fakat gelinen noktada kerametin kendilerinde olmadığı çok kez ortaya çıktı. Yani Recep Tayyip Erdoğan toplumun kodlarını çok iyi çözmüş. Her türlü eleştiriyi yapabilirsiniz ama toplumu çok iyi tanıyan ve buna göre siyaset üreten bir lider olduğu için yirmi senenin tek seçim başarısı aslında Recep Tayyip Erdoğan'dan kaynaklı. Yani orada yazılan yazılar falan değil. Şimdi o ekip, e, liberal sol ekip AK Parti'den ayrıldığında muhalefetin gövdesine oturdu birden. Şimdi dikkatinizi çekmiştir. O kadar çok mecra türedi ki böyle Birikim dergisini model alan, çok böyle onayladığım bir ifade değil ama P H D tayfa derler. Böyle Yazıyorlar, çiziyorlar. Ya artık teşkilatlarda, örgütlerde çalışacak adam kalmadı. Herkes teorisyen, pipoyu eline alıp, yani adam Kürt sorunuyla ilgili bir şey yazmış. İşte muhalefete güya yön gösteriyor. Ya Diyarbakır'da, Hakkari'de bir adama versen abi ne anlatıyorsun sen falan der. Yani böyle körler sağırlar, birbirlerini ağırlar. Bir de tabii fon alanları var işlerinde. O konuya da çok girmiyorum. Yani artık tabana yayamadığınız siyaset siyaset değildir kısacası. Bakın altılı Masanın en büyük açmazı bu. Kendi seçmen kitlesinin bile yarısı işte araştırmalarda çıkıyor, altılı Masanın faaliyetlerinden habersiz. Şimdi bu bunu gösteriyor. Artık tabana yayacaksın. Bu kuramsal metinleri e, bir kenara bırakıp e, artık toplumun ihtiyaçlarına, toplumun anlayacağı dilde gerek seçeceğin adayla, gerek hazırlayacağın hükümet programıyla, gerek seçim bildirgenle artık bunu e, bir ikna sürecine sokması gerekiyor altılı Masanın. Hep böyle kuramsal metinlerle olmaz bu iş. Seçime beş altı ay kaldı. E, Türkiye'de e, her artık şehirde iki üç tane üniversite var. Allah daha çok versin. Yani e, bu tür şeyleri gidin üniversitelerinizde yapın arkadaş. Yani siyaset yapmak istiyorsanız sahaya inin, doğru düzgün siyasetinizi yapın.
Yani
Çünkü siyasal alan, e, çok özür diliyorum, neyse o ifadeyi kullanmayayım. Yani sizin e, şey alanınız değil. Yani siyasetin, halkın bir talebi var. Yani bırakın o ağdalı şeyli cümleleri.
ya işte şey e, mahalle yanıyor, bunlar saç tarıyorlar. Yani yani bu, bu kadar basit.
Saç tarıyor, evet.
Şimdi bakıyorsun e, işte prof yazıyor titrinde, doçent yazıyor, avukat yazıyor, işte bilmem ne yazıyor falan da. Yani böyle nerede yaşıyorsunuz diyesim var. Yani kardeşim bu sen bu yaptığın akademik kariyeri de hiç mi sokağa çıkmadın? Şu anki ülken yangın yeri ya. Yine dün Mersin'de yirmi altı yaşında bir çocuğu sırf çakmak davasından kalbinden vuruyorlar. Bir Suriyeli. Yani ülke yangın yeri. üç dört günde verdiğimiz şehit sayısı. Kardeşim askeri hastanemiz yok. Gelen yaralıları tedavi edemiyor. Küçük belki şey çocuklar kurtarılacak bilmiyorum. Ya o kadar sinir bozucu şey var ki resmen yanıyor alev alev. Bunlar çıkmış anayasada üç beş tane değişiklik yapmış. Milletle dalga geçiyorlar ya. Ben artık gerçekten çok sinirlerim bozuluyor. Hani izleyicilere de böyle şey de vermek istemiyorum.
Yani
Kötü bir söylemde de bulunmak istemiyorum ama beni tanıyanlar anladı. Ee, gerçekten artık sinir bozucu. Kasım'ı bekleyin diyordu. Şimdi Aralık'ı bekleyin diyorlar. Böyle böyle milleti ha babam de babam bekleyin, bekleyin bakalım. Ama bir laf daha var. Görünen köy kılavuz istemez. Artık insanlar aklını başına alsın. Benim söyleyeceklerim bu kadar.